Tanzimat edebiyatı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Makale, fıkra, deneme gibi batıdan alınmış yazı türleri bu dönemde gazeteler aracılığıyla edebiyatımıza girmiştir. Doğrudur, bu dönem bize türler gazeteler aracılığıyla giriyor. Yani o dönemin önemli kanalı bizim için gazeteler. İleriki dönemde ise bunun yerine dergiler alacak. B'ye bakıyorum. Yeni nazım şekilleriyle birlikte divan edebiyatı nazım şekilleri de kullanılmıştır. Bu da doğru bir ifadedir. Yeni nazım şekillerini de deniyoruz ama geleneği, eskiden gelen nazım şekillerini bir anda kenara atmıyoruz. C'ye bakıyorum. Ahmetmithat, Şemsettin Sami bu dönemin önemli romancılarındandır. Sadece roman yazmamışlardır ama romanla ilgilenen isimlerdir. Örneğin Şemsettin Sami önemli bir sözlükçüdür. Birçok alanda çok da kıymetli eserleri olan bir yazardır. Ahmet Mithat'ın yine düz yazıları, öyküleri var. D'ye bakıyorum. Vatan, millet, adalet, hürriyet gibi kavramlar bu dönemde kullanılmaya başlanmıştır. Eskiden daha çok sevgiliden, beşeri aşktan ya da dini konulardan, ilahi aşktan bahsedilirken biz artık içerikte bu dönemde vatan, millet, adalet, hürriyet gibi kavramlara da rastlamaya başlıyoruz. Haliyle bu yeni bir özelliktir. E'ye bakıyorum. Bu dönemde çıkan resmi gazeteler Tercüman-ı Ahval, Tasviri Efkar'dır. Bu işte yanlış bir ifade. O dönemin resmi gazeteleri, e, Takvimi Vekayı, hatta yarı resmi diyebileceğimiz bir gazete ise Ceride-i Havadis gazetesidir. Doğal olarak cevabımız E şıkkı.